Kaç mevsim bekleyeyim dağ kapında, ayağımda zincir, boynumda kement. Beni de piştiğin bela kabında o kadar kaynat ki buhara benzet. Bekletme Yunus'um, bozuldu bağlar. Düşüyor yapraklar, geçiyor çağlar. Veriyor ayrılık dolu semalar, İçime bayıltan acı bir lezzet. Rüzgara bir koku ver ki hırkandan, geleyim izine doğru arkandan. Bırakmam, tutmuşum artık yakandan. Medet ey dervişim, Yunus'um medet. Medet ey dervişim, Yunus'um medet. Bırakmam, tutmuşum artık yakandan. Medet ey dervişim, Yunus'um medet.